Fransa'da dar gelirli ailelerin çocuklarının eğitim masraflarını karşılamalarına destek olmak amacıyla verilen okul yardımı miktarı artırıldı. Yeni düzenlemeyle gelir sınırları yükseltilirken, yardım tutarları enflasyona göre yeniden belirlendi. iki bin yirmi dört yılı için bir çocuğu olan aileler için gelir sınırı yirmi yedi bin yüz kırk bir euro iken, iki bin yirmi beş yılında bu sınır yirmi sekiz bin dört yüz kırk dört euroya çıkarıldı. Hanedeki çocuk sayısına göre gelir sınırları artarken, yardım tutarları da yüzde dört virgül sekizlik enflasyon oranına göre güncellendi. Bir çocuk için gelir sınırı yirmi sekiz bin dört yüz kırk dört euro, iki çocuk için otuz beş bin sekiz euro, üç çocuk için kırk bir bin beş yüz yetmiş iki euro, dört çocuk için kırk sekiz bin yüz otuz altı euro, beş çocuk için ise elli dört bin yedi yüz euro olarak belirlendi. Yaş gruplarına göre iki bin yirmi dört yılında geçerli olan yardım tutarları ise altı on yaş arası çocuklar için dört yüz on altı virgül kırk euro, on bir on dört yaş arası çocuklar için dört yüz otuz dokuz virgül otuz sekiz euro ve on beş on sekiz yaş arası çocuklar için dört yüz elli dört virgül altmış euroydu. iki bin yirmi beş yılında bu tutarların enflasyona göre artırılması bekleniyor.